ya kaçak yollarla gümrük kapısından geçerken yakalanan üç tane makak türü maymunu gümrük memurları tarafından yakalanıyor. E, biz de kendilerini alarak getirdik. Burada önce kendilerini bir sağlık kontrollerinden geçirdik. Bir tane, üç tane maymunu yavrulardı. İleri derecede sıvı kayıpları vardı. E, bütün kontrollerini yaptık. Kan tahlillerini yaptık. Hayvanlarda sıvı kaybı ve vitamin mineral yetersizliği vardı. Halsiz bitkin düşmüşlerdi. Kendilerini belli bir süre soğuk, yoğun bakım ünitelerimizde beklettik. Yoğun bakım ünitelerimizde gerekli tedavi ve bakımlar yapıldıktan sonra şu anda kendilerini karantina kafeslerimize aldık. Öbür yavrularımızla beraberler. Belli bir süre sonra da kendilerini normal alanlarına alacağız kendilerini kendiler zaten e, hayvanlar öbür e, yavrularla beraber e, birbirlerini görüyorlar ama birbirlerine dokunamıyorlar bir adaptasyon süresi geçiriyorlar adaptasyon süresi bittikten sonra da kendilerine normal öbür yavrularla içerisinde alarak hep beraber yaşayacaklar.